Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny 3'ten hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu animasyonu bildiğimiz için geçeceğiz. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bizim karakter bu uyansın, birinci gün yazısını görelim. Gördüğümüze göre bir de uyanması kaldı. Şimdi çabuk çabuk uyandı. Tas tamam. Olsun, bir burayı kontrol edelim. Sonuçta raf var. Şunu anahtarı alalım. Burayı açalım tekrardan. Koş koş. Nereye koşuyorsak. Çabuk. Çabuk. 2 saate kapı açılıyor. <laughs> Evet. Şimdi. Ha, burada bir şey yok. Genelde burada tahta mahta olurdu ama onu da koymamışlar. Neyse. Şurası zaten bomboş. Burası da boş. Üst kata çıkıyoruz. Hızlı git çık. Hızlı çık. Her yerde biz açıyoruz. <laughs> Evet, aç. Aç. Hızlı hızlı. Hızlı, biraz daha hızlı derken niye açtığımıza göre burada bir şey yok. Kim gördü lan? Grandpa görmüş. <laughs> Ve ikinci güne geçiyoruz. Hızlı bir şekilde de olsa geçiyoruz işte. Neyse arkadaşlar, bizim bir karakter uyansın. İkinci gün yazısında görüyoruz bugün. Günün sayısı işte. Şimdi gördüğümüze göre çabuk çabuk tekrardan açalım kapıyı. Çabuk çabuk. Çabuk. Açtığımıza göre alta gidemeyiz. Robot var. Robotun vın vın diye ses çarpması olmasa <laughs> gideriz ama dikkatli olalım bir yandan da. İyi ses çarptık ya. Tren kolu var aşağıda. Çekmecede. Boş. Burada ne vardır acaba? Derken önümüze Granny çıkıyor. Şimdi kaçmaya <laughs> başlıyor bizim karakter. Evet, daha hızlı kaçabilirse bizim karakter. Neyse arkadaşlar. Üçüncü güne geçiyoruz. Hızlı bir şekilde oldu ama bu da. Neyse. Birazdan gelir üçüncü gün yazısı. Şimdi çabuk çabuk. Evet, bizim karakterin uyanmasını da gördük ve uyandı. Açalım kapıyı tekrardan. Sürekli bu kapıyı açıp duruyor zaten. <laughs> Evet. Aşağı inemiyoruz. Robotun sesinden dolayı. Robot sessiz olsa yine neyse ineriz de.
Dikkatli. İleride sesi Grandpa gördü ya bizi. Çüş. Nereye ateş ediyorsun ya? Derken bizim karaktere isabet ettirdi. Neyse arkadaşlar, dördüncü güne geçiyoruz. Hızlı bir şekilde oldu. İkincisinde vurabildi ancak. Nedense bu karakterde böyle oluyor. Şimdi tekrar kapıyı açalım. Çabuk. Hadi hızlı. Tamamdır. Şimdi gidiyoruz. Tabi hiçbir karaktere rastlamazsak düzgünce bir eşya buluruz. Çabuk. Bu sefer ayak sesi yok. Ama yine de dikkatli olalım. Burada ne var acaba? İyi, kimse yokmuş. Kibrit var şurada. Al. Götür. Granny çıkmasın. Size çağırttık ama. Burada Grandpa çıkar belki. Aha, tam da yerine gelmişiz. Çüş, nasıl oldu ya? Biri ateş etti, biri sopayla vurdu. Ortada kaldı bizim karakter. <laughs> Neyse arkadaşlar. Son güne, yani 5. güne geçtik. Acayip bir şekilde geçmiş de olsak 5. gündeyiz yine de. Şimdi tekrar kapı açma. 2 metre uzaktan açıyor bizim karakter kapıyı da. Şimdi hızlı hızlı, biraz da hızlı yürüyor. Hızlı. Çabuk çabuk. Hayda. Yine çıktı bu karakter. Bu da sürekli bizim karakteri takip ediyor. Aman. Geldi. Bir duramadı da bu karakter. Neyse. Birazdan Game Over sonu göreceğiz derken görmeye başladık bile. Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber 1000 aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.